Selamun aleyküm. İzleyenler hoş geldi. Hemen oyunumuza giriyoruz. Bakalım ses kısık mı? Tam kısık. Sesi videodan önce kısmıştım. Canlı yayından önce. Yine şuradan bir kısayım. Ses seviyesi. Ha, size ses geliyordu değil mi? Önceki yayında neden böyle olduğunu şimdi anladım. Oyunun sesi açıktı ama bende değildi. Oyunun sesinden şey yapıyor musunuz siz? Selamun aleyküm. Selamun aleyküm yazdık. Hemen şuradan TP tool'umuzu alalım. Ha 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 ha. <laughs> Ha. Yine random teleport olmaya başladım ben. Klasik yaptığımız şeyler. <gasps> Ödüm pat. Hayır, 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 hayır. Teleport ol. Hadi. Hadi bakalım. Güzel. Türk var mı yazdı? Var yazdık. Lan. Da. Teleport olacağım yere ya. Hoppa. Arkandayım kardeşim, ben oradayım ya. Yine random teleport olmaya başladım. Yeah.
Alacağım diyor.
Gitti lan.
Sahip bakıyorum. Tamam söz diyor.
Gitti.
Okan'ın diyor yazısını yazıyordum diyor.
Gitti. <laughs> Gitti pala yazdım.
Az daha
Gitti.
Zaten bir ayrıldım.
Gitti oğlum.
Bizim yedekte var ya. Okan'ın diyor yazısını yazıyordum az daha diyor. Bana baktım herhalde ondan sonra oğlan diyor zaten düşeni diyor.
Eee, bu muymuş acaba? Bu muydu ya? Yok, bu değil.
Şey ya Seda yazardı yazardı.
Atlas Enes. Atlas Enes. Atlas. Left attığı için öyle gözükmüyor o. Umurumda mı ki bu dünya? Bir elmacımız. Vallahi random teleport oluyorum. Burada sadece sen teleport olabilirsin demişti bana. Sadece seni teleportluyor demişti. Ben geçen YDP'yi falan teleportladım. TP Tool ile. İbo bana yalan söylemiş. Yalancı İbo.
Hani sadece biz ışınlanıyorduk lan? Herkes ışınlayabiliyor mu lan? Bir elimde cımbız, bir elimde ayna. Umurumda mı ki bu dünya? Hoppa. Hop. Şuraya teleport. Aniden burada çıktım bu arada. Aniden burada oluştum. Bak ani bir dakikada karşılarına çıktım ya. Tak. Bir elimde cımbız, bir elimde ayna. Umurumda mı ki bu dünya? Şu eve girmeye çalışacağım bir dakika. Şu eve girer miyim? Giremedim. Kafamı içeri sokabilecek bir yer lazım. İçeriye girebilir miyim ben?
Sen kadar.
Ha. Girecek yer yok. Ne yapacağız? O sorun.
Dedim hastanede resim vermedim.
Neyse ya, rahat bırakalım onu. Şunları rahat bırakalım.
Dedim çıkıyorum haftada yarın da geleceğim diyordu.
Başka birini bulacağız. Buraya girelim bakın. Burada biri var mı?
Başka zaman.
Aha biri var. Selam.
Çiçekleri arkada
Diye. Vallahi le.
Dün neredeydi?
<laughs> Selamun aleyküm. Hadi görüşürüz. Demek ki bu dünya.
Bana geldi dedim televizyona geçecek dedim. Zeka ana diyor ne bileyim diyor.
Bir elimde cımbız.
Herhalde ilk olurdu diyor. Hastanede çekiyorduk <laughs> yemek diyor.
Ne oluyor? Ana tiplere bak. Selamünaleyküm. Şirine benziyor.
Burada
Noktada attım. Şeye benziyor.
Sabah gitti geldi. Pasta bir yere burç varmış herhalde.
Otursam
Gözlük şirine benziyor.
Evet, işte
Ama harbi ona benziyor gözlük.
çocuklar herhalde geliyor. Şuradan geldi. Şuradaki kapıya geçiyor.
Hop.
Ya da sanki gelip salona geçiyor.
Random teleport olmaya devam ki. Random teleport time. Yine random teleport olmaya başladık. Bu benden alakalı değil ama. Bunu ben yapmıyorum. Teleport ol oyunun şey. Azizliği. Boom. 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 Burada biri birini kovalıyordu en son. Aa, geç. Kaç. Hop. <gasps> Lan lan lan. <laughs> Ya ben niye böyle şeyler yapıyorum ya?
Allah Allah. Ben niye böyle delilikler yapıyorum? Ben böyle insan mıyım? O sırada Bobby gelir. Evet. Uy. Lan. Wow man. Benim boyum sonra bir 50 <laughs> Aşağı düştüm. Uy. Rastgele teleport oluyorum yine. Hop. Hop. Oraya, buraya. Sonra bir de buraya. Benim şikayetçi kardeşim. <laughs> Benim şikayetim vardı da. Bir elimde cımbız, bir elimde ayna. Yanında mı gittin? Şöyle çıkabilirsem. Tamam, çıktım. Çık, çık. Tamam, güzel. Buranın tepesinde bilmiyorum. Bilmiyorum. Kaç metre gidebiliyorum lan acaba? Şöyle gider miyim?
Alıyorlar.
Tutturamadım. Oo. Yine tutturamadım.
Şeyi.
Bir elimde.
Bundan dolayı daha yıllar önce icrayı koymuştum ya.
Oo. Yat aşağı diyoruz be kardeş.
Oradaki avukatlar ne suçlu? Bozkurtlar'da icrada şey benim rapor paralarına icra koymuşlar. Onu da icrayı da kaldırmamışlar. Ondan dolayı rapor alamıyorum zaten. Bir ay vereyim deyip de kabul etmedi. Şimdi dedim bir aylık maaşımı alana bir verirsen. Ondan muhatap bulamıyorum.
Ya ha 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 ha
Bankayı dedim kaynak şey yapmadı.
ha. Niye kimse gelmiyor ya, Allah Allah. Delta diye mi gelmiyor?
Dedim.
<gasps> Oh, wow man. Wow. Neredeyim ben?
İcra dosyasıyla ilgili.
Hoppa. Hop. Hop.
Ne yapalım diyor, soruyor, diyor.
Hop. Hop.
Bir aydır saklıyor bunu.
Hareketlere.